iki bin yirmi beş limit ve süreklilik sorularıyla devam ediyoruz. Bu sene iki tane soru gelmiş. İlki limit sorusu, diğeri de süreklilik sorusu. Limit sorusu güzel diyebiliriz. Bize bir limit vermiş ve bu limitin c gibi bir değere ulaştığını söylüyor. C sayısının alabileceği farklı değerlerin toplamını soruyor. Limite baktığımız zaman burada hem fx ve hem de f'in tersinde x ile uğraşacağımızı görüyoruz. O zaman fx'i ax artı b şeklinde yazarsak f'in tersinde x'i de x eksi b bölü a olarak yazabiliriz. E şimdi bu iki değeri de getirelim, limit yerine yazalım. Limit x giderken b'ye, fx gördüğümüz yere ax artı b, f'in tersinde x gördüğümüz yere de x eksi b bölü a yazalım. Birazcık daha düzeltelim. Limit x giderken b'ye a'nın karesinde x, ab, x eksi b var paydamızda da. Şimdi baktığımız zaman x yerine b yazdığımızda payda sıfır geliyor. Ama sonucun c gibi bir reel sayıya ulaştığını biliyorsak sıfır bölü sıfır gelmeli. sıfır bölü sıfır geliyorsa payı da sıfır yapmalı. O zaman x yerine b yazalım, sıfıra eşitleyelim. A kare b artı A B eşittir sıfır. Soru bize a sıfırdan farklı demiş. O zaman burada a'ları sadeleştirebiliriz. A B artı b eşittir sıfır. Burada da b parantezini alacak olursak b parantezinde a artı bir sıfıra eşitmiş. Tamam, bu böyle dursun. Çok güzel. Şimdi devam edelim. Burada limitimiz sıfır bölü sıfır geliyorsa gidelim ya çarpanlara ayırırız ya da L'Hospital yapabiliriz. Burada çarpanlara ayırma yapamadığımız için L'Hospital'den yardım alabiliriz. Payın ayrı, paydanın ayrı türevini alacağız. Limit x giderken b'ye payın türevi a kare, paydanın türevi bir. E bu da c'ye eşitmiş. Belirsizlikten kurtulduk. O zaman c değerleri neymiş? A'nın karesine eşitmiş. O zaman ben a değerlerini bulurum. Sonra karesini alırım. Oradan da c değerlerine ulaşırım. Peki bu a değerlerine nasıl ulaşacağım? İşte tam olarak şuradan ulaşacağım. Burada ya b sıfırdır ya da a eksi birdir. Bakın ilk değere ulaştık. A eksi bir olabilirmiş. Ama burada farklı değerler diyor. İşte tam bu esnada sorunun ikinci kısmına bakmamız lazım. f birin üç olduğu verilmiş. Fx neydi? Ax artı b'ydi. O zaman x gördüğümüz yere bir yazalım. üçe eşitleyelim. A artı b eşittir üç. Şimdi b'nin sıfır olma durumu var ve a'nın eksi bir olma durumu var. A'nın eksi bir olma durumunda problem yok. Zaten onu aldık. Bir de b'nin sıfır olma durumu var.
B eşittir sıfır için A ne gelir? A da üç gelir. Bakın iki tane toplam değer bulduk. Biri A eşittir üç, diğeri de A eşittir eksi bir. Peki C değerleri neydi? A'nın kareleriydi. O zaman C bir üçün karesinden dokuz, C iki de eksi birin karesinden bir gelir. C bir artı C iki de on gelir. Yani doğru cevabımız C seçeneği. Gerçekten güzel bir soruydu. Şimdi ise diğer soruya geçelim. iki bin yirmi beşte limit sorularını fazla zorlamamışlar. Basit bir süreklilik sorusu sormuşlar. Soru bize f'in sürekli olduğunu veriyor. O zaman f sürekli ise f fonksiyonunun kritik noktalarında sürekliliği incelememiz lazım. Peki burada bizim sürekliliği inceleyeceğimiz kritik noktalarımız ne? X eşittir A ve x eşittir B noktaları. O zaman A'nın sağında ve solunda x yerine A yazarım, birbirine eşitlerim. İlk başta A noktasını inceleyelim ve A'nın solundan başlayalım. A'nın solunda x yerine A yazacağız. A kare eksi A kare artı altı. Bu neye eşit olmalı? A'nın sağına eşit olmalı. A'nın sağında x gördüğümüz yere A yazacak olursak üç A'ya eşit olur. Buradan A kareler gider, üç tane A altıya eşitse A iki olur. Süper, A'yı bulduk. Şimdi ise x eşittir B noktasında sürekliliği inceleyelim. B'nin solunda burası, B'nin sağında da burası. Hemen x gördüğümüz yere B yazalım. B'nin solunda. O zaman iki B artı A gelir. Şimdi ise B'nin sağına bakalım. on bir eksi iki B artı B. Biz A'yı ne bulmuştuk? iki bulmuştuk. O zaman A yerine iki yazacak olursak iki B artı iki eşittir on bir eksi B gelir. Buradan üç tane B eşittir dokuz. B eşittir üç gelir. Bize ne sormuştu? A çarpı B değerini sormuştu. A iki, B de üçtür. A çarpı B de altı gelir. Yani doğru cevabımız B seçeneği.